Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. Bir tık zor sorular, tabi seri olur mu bilmem, tabi önümüzdeki yıl içinde geçerli olabilir. Ama bunun yanında birkaç şey söylemek istiyorum. Tabi bu süreçte hazırlanırken birçok zorlukla karşılaşıyorsunuz. Bunları doğal olarak karşılıyoruz. Ama şimdi birkaç tane e, yoruma bağlı olarak bir cevap verelim. Birkaç tane yorumda da hani bilgilendirme için cevap verelim. Birincisi ki e, bu kanalda bazı şeyleri paylaşıyoruz. Çok fazla video var. Onları hatırlatmak için zaman zaman e, paylaşım yapıyorum. E, bu paylaşımlarda işte altta link olmuyor. Eski e, paylaştığımız dönemdeki videonun altında o link bulunuyor. E, birkaç tanesi böyle. Hepsi de böyle değil. E, o linkleri e, tabii bulmak çok zor değil. Arattığınızda aynı şekilde başlıkla bulabiliyorsunuz ama bazı arkadaşlar herhalde bundan da eriniyor. Biz burada o kadar video çekmeye erinmiyoruz ama onlar arayıp bulmaya eriniyor. O arkadaşlar e, izlemezse ya da kanalı takip etmezse sevinirim. E, bunun dışında hani bu kanalı ben e, çok fazla para kazanmak için kurmadım. Yani e, kazandığımız parayı da paylaşabilirim. Öyle e, çok büyük değil ama burada harcadığım zaman ondan daha değerli benim için. E, yani bunu parayla kesinlikle ölçmüyorum. Size faydalı olabilmek için bunları paylaşıyorum ve zamanımı ayırıyorum. O arkadaşlara da yine böyle bir cevap vermiş olalım. İkincisi, bundan sonraki süreçte tabii birçok şey paylaşmaya çalışıyoruz. Ancak e, tabii e, bazı arkadaşlar diyor ki işte konu konu paylaşalım. Hani o kadar e, zamanımız son dönemde olmuyor ne yazık ki. Ama hani dönem içerisinde yine olduğunda e, paylaşmaya gayret ediyoruz. Ama eski videolarımızda konu konu paylaşımlar var arkadaşlar. Onlara da bir bakın. Oynatma listelerine bakın. Kanalda arama yapın. Yani bu şekilde yaparsanız e, onlara da ulaşacaksınız. Yani ekstra şu an yeniden çekim değil de eski videolarda e, mesela birinci konuyla ilgili e, ya da ikinci konuyla ilgili böyle parça parça e, konu konu e, paylaşımlarımız olmuştur. E, onlara bakmanızı rica ediyorum. Ha, bazı istekler geliyor, karşılamaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluyoruzdur. E, yani e, bu konuda da dediğim gibi daha fazla soru paylaşmaya her zaman çalışıyoruz. Son dönemde e, deneme bazında paylaşımlar yapıyoruz. O denemeler devam edecek. Tabii inşallah e, bizim de moralimiz düzgün olursa ve bu şekilde e, devam edebilirsek inşallah onlara da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hem bilgilendirme olsun hem de birkaç şey söylemek adına bir video çekmiş olacağız. Ee, ki kanalımı da takip edebilirsiniz. Bunun dışında e, Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Her coğrafyada Ulutaş diye bitişik şekilde yazarsanız e, oradaki videolar tabii e, daha çok komik videolar, moral için videoları paylaşıyoruz. Onu da takip ederseniz sevinirim.
Evet, birinci sorumuz. Aşağıdaki haritada yükseltileri birbirinden farklı beş ova gösterilmiştir. Bu ovaların yükseltilerinin farklı olması aşağıdakilerden hangisini etkilemez? Şimdi burada özellikle gözden kaçırdığımız noktalar oluyor ya da dikkat etmemiz, etmediğimiz noktalar oluyor. Örneğin yükseltileri birbirinden farklı ova. Yani kastettiği şey şu, hani gözünüzde canlandırın. Mesela birisi deniz seviyesine yakın, birisi biraz daha ortalama yükseltide olan bir yer, birisi daha yüksekte olan bir yer. Ama hepsi ova olduğu için bunlar düz alanlar arkadaşlar. Yani yüksekte ya da alçakta olması fark etmiyor. Ova düzlüklerden oluşan kısma karşılık geliyor. Yani birisinin yükseltisi yüz olabilir, birisinin beş yüz olabilir, birisinin iki bin olabilir. Yani bunların farklı yükseltilere sahip olduğunu burada söylemiş. Buna göre hangisi bundan etkilenmez diyor. Yani yükseltiden etkilenmez diyor. Şimdi endüstriyel tarım ürünü çeşitliliği yükseldikçe ürün çeşitliliği azalır. Ve e, iklim tabii ki daha soğuk bir iklime dönüşebilir. O yüzden yükselti endüstriyel ürün çeşitliliğini ya da tarım ürünü çeşitliliğini etkiler. Kar yağışlı gün sayısını yükselti etkiler. Ürünlerin hasat zamanı daha geç olur yüksek kısımlarda. Alçak kısımlara daha erken olabiliyor. Sulamaya duyulan gereksinim. Yükseldikçe sıcaklık azalır. Yazlar orada daha serin geçer. Bu da sulamaya duyulan gereksinimi azaltır. Ama alçak bir yerde tabii tek faktör bu değildir. Ama alçak bir yerde arkadaşlar daha fazla sıcak olduğu için orada sulamaya duyulan ihtiyaç artabilir. Tabii her mevsim yağış almıyorsa, bu gibi durumlar söz konusu değilse burada sadece ben yükseltiyi kıyaslıyorum. Tarımda makine kullanımı. E şimdi diyor ki yüksek bir yer, tarımda makine kullanımı nasıl kolay olur? İşte ne var? E, ovalık alanlar var, düz alanlar var. Şimdi Hakkari yüksek ovayı kıyaslıyoruz. Yani Hakkari'yi kıyaslamıyoruz burada. Yüksekova ilçesini kıyaslamıyoruz. Neyi kıyaslıyoruz? Sadece ovayı kıyaslıyoruz. Yani şu an bana Yüksekova'yı düz bir alan olarak vermiş. Burası da yüksek ama düz bir yer, ovanın olduğu kısım. O yüzden burada dağlık engebeli bir kıyaslama değil, ovanın olduğu yerdeki düz kıyaslamayı yapıyorum. Bazı arkadaşlar da şunu söylüyor. Ee, işte yüksek oraya traktörü nasıl çıkartıyorlar? E, tıra yüklüyorlar arkadaşlar. Tırla oraya çıkartıyorlar. Yani çok zor bir şey e, değil. O yüzden bunların hepsinde tarımda makine kullanımı ova olduğu için daha kolay. Yani yükselti ortalamaları bunu etkilemiyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız burada E şıkkıdır. Ama dediğimiz gibi bunların yükseltilerinin farklı olması tarım ürünü çeşidini, kar yağışlı gün sayısını, bunun dışında sulamaya duyulan gereksinimi, tarım ürünü çeşitliliğini hepsini etkiliyor. Ama hepsi düz olduğu için tarımda makine kullanımı ovalarda daha kolay bir şekilde yapılıyor. Evet, bunun dışında diğer sorumuza geçmeden önce yükselti ile engebeyi karıştırmamalıyız. Yüksek olan her yer engebeli değildir. Örneğin Erzurum Kars platoları ortalama iki bin iki bin iki yüz metre yükseltiye sahip olup ki plato diyoruz, düzlük alanlar bunlar. Yani yüksek olduğu için burası engebeli değil. Erzurum Kars platoları daha düz bir alandan oluşuyor.
Yıldız Dağları ortalama bin bin yüz metre yükseltiye sahip olup yukarıda verilen platoluk alanlara göre daha engebeli bir yer şekline sahiptir. Yani bakın iki bin iki bin iki yüz metredeki o platolar daha düz ama Yıldız Dağları'nın olduğu kısım bin bin yüz daha engebeli bir yer. Yani her yüksek yer engebeli değildir. Bunu unutmuyoruz. Mesela Konya Ovası. Konya Ovası da ortalama olarak sekiz yüz ile bin metre yükseltiye sahip ama düz bir yer. Bu şekilde kıyaslarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Evet, diğer sorumuza geldiğimizde serbest ticaret bölgesi ülkenin geri kalanından farklı ticaret ve iş yasalarının bulunduğu özel ekonomik bölge türüdür. S T B'ler bölgedeki işletmeleri gümrük vergilerinden muaf tutan özel gümrük düzenlemeleri altında çalışırlar. Çoğu durumda S T B'ler havalimanları, limanlar ve ulusal sınırlar gibi uluslararası limanların yakınında bulunmaktadır. Serbest ticaret bölgelerine ihracat işleme bölgeleri, dış ticaret bölgeleri ve diğer isimler arasında gümrüksüz ihracat işlem bölgeleri de denmektedir. Ankara, Rize, Kayseri, Gaziantep, Çanakkale. Serbest ticaret bölgesi bulunmayan şehir çifti aşağıdaki seçeneklerden hangisine verilmiştir? Ankara'da S T B yani serbest ticaret bölgesi bulunmaz. Rize'de bulunmakta, Kayseri'de bulunmakta, Gaziantep'te bulunmakta ama Çanakkale'de yine serbest ticaret bölgesi bulunmamaktadır. Ankara ve Çanakkale yani C şıkkı burada doğru cevabımız oldu bulunmayanlar arasında. Peki serbest ticaret bölgeleri Türkiye'de nerelerde var? İlk olarak Mersin ve Antalya'da kurulmuş ve geneli limanların, kıyıların olduğu alanlarda daha çok karşımıza çıkıyor. Çünkü bunlar dış ticareti canlandırmak için, geliştirmek için daha çok kurulan, ihracata yönelik olarak dikkate alınan önemli özelliklerin bulunduğu bölgelerdir. Ve bu bölgelere baktığımızda daha çok dış ticarette, ihracatta ve ithalatta deniz yolunu kullandığımız için kıyılar, limanlar önemli bir özellik taşımaktadır. İç bölgelere baktığımızda denize kıyısı olmayan yerler arasında Denizli, Kayseri, Antep, Mardin, Doğu Anadolu Serbest Ticaret Bölgesi kısmı dikkate alınabilir. Ama diğerleri genelde kıyılarda toplanmıştır. Dediğimiz gibi ilk olarak Mersin ve Antalya'da serbest ticaret bölgeleri kurulmuştur. Diğer sorumuza baktığımızda ise yukarıdaki akarsulardan hangileri Konya Ovası Sulama Projesi K O P'un e, özellikle kullanacak akarsularındandır? Ki burada ilk olarak Mavi Tünel, gök, gök mavi oradan aklımıza gelmeli. Göksu Nehri'nin suları Mavi Tünel yardımıyla Konya'ya taşınmıştı. Bu kapsamda ilk başta dört tane şehir bulunuyordu. Ki daha sonra buraya dört şehir daha eklendi ve bunların eklenmesiyle birlikte Kızılırmak da o alanlara yakın ve kullanılabilir bir su kaynağını oluşturdu. Ama Yeşilırmak için aynı şeyi söylemek mümkün değildir. O yüzden burada bir ve iki B şıkkını doğru cevap olarak aldık ve Konya Ovası Sulama Projesi kapsamında dikkate alınan kaynaklar şunlardır. Beyşehir Gölü ki bunu hala tam anlamıyla kullanmıyoruz ama Göksu Nehri'ni kullanıyoruz. Zaten ilk başta bununla başladı. iki bin on beş yılı itibariyle uygulanan projelere geçti bu K O P. Kızılırmak Nehri dediğimiz gibi dört şehir daha eklenince onlarla birlikte bu akarsudan da yararlanma imkanı doğdu.
İlerleyen süreçte yine Beyşehir Gölü'nden yararlanma durumu olacaktır. Yani K O P'un e, içerisinde değerlendirilmesi planlanan akarsu ve göller, yani su kaynakları bunlardır. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Dediğim gibi hem bir e, kaç soru paylaştık sizinle hem de birkaç bilgilendirme yaptım. İnşallah e, sürçülisan etmemişizdir. E, size iyi çalışmalar diliyorum. Destek veren arkadaşlara yine teşekkür ediyorum.